kız Başkasının mı olacak o güzel gözler Başkasına mı bakacak narin ellerini Söyle kimler tutacak bu fidan gözyaşımla Sevdiğin göz başkası göz yaşımla sulanacağım. Ellerin uzak, ellerin uzak oldu. başka ellere verdim Benim sonumu kendi ellerimle belirledim sevgilim Hadi git şimdi dön de bir daha ellerini başka ellere vermişsin de Benim olamazdım artık bir tanem seni delice Göz yaşına sular. Ellerini uzak, ellerini uzak oldu yasak bana beni rahat bırak bırakabilir sözleri tuzağa bana derber derber der yardım eder mi normal ama aşk öldürdü. Göz yaşımdan Ulan Ellerim uzak Ellerim uzak oldu Yeter bana